Herkese merhaba. Bu bölümde son aylardaki bu ihracat genelgesine dair yorumlarımı ve fikirlerimi paylaşacağım. Bugün günlerden yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki. Biliyorsunuz son aylarda yurt dışından gelen bedellere dair çok farklı düzenlemeler getirildi. İlki Ocak ayında getirilen düzenlemeydi. üç Ocak'ta yayınlandı. Bu düzenleme ile yurt dışından gelen bedellerin yüzde yirmi beşinin T L'ye dönme zorunluluğu getirildi. Bu konuda bir video çekmiştim. Gayet de ilgi görmüştü. Ee, kanalda mevcut, izleyebilirsiniz. Hatta bu videodan sonra birçok soru geldi maille ve yorumlar kısmından da. Ben de bunun için tekrar ikinci bir video çektim bu soru cevap, soruları cevaplamak adına. Bu da gayet ilgi gördü. Kanalda izleyebilirsiniz. Gene linkini bırakmaya çalışırım sağ üst tarafa. Şimdi Ocak ayındaki uygulamada şu dendi. Yurt dışından gelen bedelleri siz İ B K B'ye bağlarken İ B K B'ye bağladığınız tutarın yüzde yirmi beşinin T L'ye dönmek zorundasınız. Bu yüzde yirmi beş kuralına tabii ki ihracatçı firmalar ciddi anlamda itiraz etti. O zamanlar şöyle bir cümle duyduğumu hatırlıyorum ben. İşte ihracatçı firmalara bu konudaki sıkıntıları için düşük faizli kredi vereceğiz. Ama takdir edersiniz düşük faizli kredi vermek çözüm değil. Zira burada firmalar zarar ediyor kur farkından dolayı. Düşük faizli krediden işte bunu kâra çevirmek çok mümkün değil. Nisan ayında yapılan bir uygulamayla da bu yüzde yirmi beş kuralı yüzde kırka çıkarıldı. Şimdi yüzde yirmi beş kuralının geçici olacağını düşünen birçok firma varken yüzde kırka çıkarıldı. Bu tabii ki firmaların aklına şunu da getirdi. Yani yarın öbür gün bu yüzde kırk kuralı yüzde altmışa oranı çıkartılır mı? yüzde yetmişe çıkartılır mı? Veya yüzde yüzünde T L'ye döneceksiniz denilebilir mi diye soru işareti herkesin aklına haklı olarak geldi. Buna ilave olarak gene Nisan ayındaydı. Döviz ile ödemelerin önüne geçildi. Dediler ki döviz ile ödeme yapmak yasak. Siz ödemenizi mutlaka T L karşılığı olarak yapacaksınız. Bu konuda birçok firmanın kafası karıştı. Mali müşavirlerle konuştu, konuşuyorum, konuştum ben o tarihlerde çok sık. İşte bankalarla görüştüm. Bu konuda bazı mali müşavirlerin eğer ihraç kayıtlı bir mal faturası var ise döviz ile ödeme yapılacağına dair yorumlar da mevcut. Bu konuda yazılar okudum. İnternetten siz de bulabilirsiniz. Ama tabii ki bu konuda hani sorumluluk firmaya ait. O yüzden araştırmanızı lütfen dikkatli bir şekilde yapın ve kararınızı ona göre verin. Bu konuda kendi mali müşavirinizle de görüşebilirsiniz. Bankaların bu konuda bir herhangi bir yükümlülüğü yok. Yani siz döviz ödemesi yapmak istiyorsanız bankanıza talimatınızı verdiğinizde banka o talimatı gerçekleştiriyor. İşte bunun faturası on beş Nisan öncesi ise yaparım, sonrası ise yapmam, tarihi yanlış söylüyor olabilirim şeklinde bir şey söylemiyor. Tüm sorumluluğun firmada olduğunu tekrar hatırlatıyorum. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde çalışmanızı yapın, araştırmanızı yapın bu konuda. Bu uygulama devam ederken hem döviz ile ödeme yasağı hem de yüzde kırk T L'ye dönme zorunluluğunun üzerine yirmi iki Nisan tarihinde Cuma günü, günüydü, çok net hatırlıyorum. Şöyle bir uygulama getirildi. Dendi ki terkin tutarı artık otuz bin dolar değil on beş bin dolar. Biliyorsunuz beyanname bazında otuz bin dolara kadar terkin hakkı vardı her firmanın. Bunu on beş bin dolara çektiler. Bunun da muhtemelen sebebi şuydu. Şöyle duyumlar aldım ben. İşte firmaların birçoğu artık beyanname tutarımız otuz bin doları geçmesin, bu terkin tutarının altında kalalım diye o şekilde yüklemeler yaptığını duydum. Veya bazı firmaların yükleme miktarı fazlaysa birden fazla beyanname açtığına dair duyumlar aldım. Bunun da bu on beş bin dolara düşürerek bunun da önüne geçilmiş oldu. Yani son durumda özetlersek artık sizin on beş bin dolar terkin tutarından sonra kalan bedeli İ B K B'ye bağladığınızda yüzde kırkını T L'ye dönmek, dönmek durumundasınız. Ve ödemenizi de T L karşılığında yapmak durumundasınız tedarikçi firmalara. Bu yüzde kırk kuralı için farklı ülkelerde istisna var. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Instagram hesabımda bunları paylaştım. otuz tane ülkede bu İ B K B düzenletmek zorunda değilsiniz. Tabii ki İ B K B olmadığı için de yüzde kırka T L, yüzde kırkını T L'ye dönmek durumunda değilsiniz. dokuz tane ülke içinde yüzde elli serbestlik hakkı var. Yani gelen bedelin yüzde ellisi için bu İ B K B işlemini yapıyorsunuz. Gene terkin tutarını vesaire düştükten sonra miktarınız çok daha düşük hale geliyor. Gene bunlar Instagram hesabındaki, Instagram hesabımızdaki paylaşımda mevcut. Linkini video açıklamana bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabından da bizi takip edebilirsiniz. Orada biraz daha böyle sık paylaşımlar yapıyorum. Daha kolay olduğu için takip edersiniz paylaşımlar. Bu videoda anlattıklarım yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihi itibariyle geçerli. Ben ihracat genelgesine dair linki videonun açıklamasında paylaşacağım. Şöyle bir durum var, ona da dikkatinizi çekeyim. Daha önceki yazılarımda paylaşmıştım. Fakat link aynı kaldığı için Merkez Bankası aynı link üzerinden güncelliyor genelgeyi. O yüzden o genelge sürekli değişiyor. Yani eski halini bulmak istiyorsanız arşive gitmeniz gerekiyor. Onu ben koymadım. Yani daha önceki videoda da tıkladığınızda şu anki güncel genelge çıkacak. Dediğim gibi farklı uygulama olabilir her an, her gün, her saat. O yüzden mutlaka İ B K B işlemi yapmadan önce güncel durumda bir değişiklik var mı bakmanızı öneriyorum. Dediğim gibi bu otuz ülke ve dokuz ülkeye satışınız varsa biraz daha esneklik imkanınız var. Bunlara lütfen dikkat edin. Çünkü bu konuda firmalar sorumlu. Bankalar sadece takibiyle sorumlu. İ B K B'ye bağlanmadıysa size bildirimde bulunuyor. Ama esas sorumlu firmalar. O yüzden bu konulara lütfen dikkat gösterin. Evet, bu videodan bu kadar. Umarım gelen bedeli serbestçe kullanabileceğimiz, işte T L'ye dönme zorunluluğumuzun olmadığı günleri kısa vadede görürüz. İhracatınız daim ve karlı olsun.